Selamünaleyküm dostlar. Uzaydan bağlanan biri var ama kim? Ha, Nanaymış. 10 dakika oldu başlayamadık maça be. Bu kalkan niye çıkıyor bende ya? Şey.
Savaş alanına ulaşacak. Hepsini
Dolaşım. Ben dolaşım mı gidiyorum yazıyorum orada? Yok.
Cehennem ateşi Higanbana'ya hayat verdi.
ADC'leri orman. Dairut ispi gitse. Aurora midde. Karşıma Kaja mı gelecek acaba? Ya Allah bismillah. Oo, iki kişi birden geldiler. Çok güzel.
Taç yaprağım.
Hiç acımam, fırırım. Şş, burada Kadıköy 51 olmuşuz. Şaka mı? E altını almadınız. Uzaktan uzaktan çeviririz, ne yapalım. Çekemedi.
Higanbana neye layık olduğunu biliyor.
Oğlum benim kalkanım var, bana bir şey yapamazsınız. Alayınıza gider. Topunuza gider. Lan bana vurma. Çocuk. I am fit.
Kazanırsın, bazen kaybedersin.
I am Sally. Oğlum bu kadar İranlı var. Fit olur mu? İlla ki kazanırsınız nasıl olsa. Oğlum ben kime vurdum o kadar hasar verdim de. Nasıl oldu bu iş? Hadi Kufra atla üstüme. Bekliyorum Kufra. Atlasana üstüme. Darlayın beni, kule altı darlayın. Ha, Kufra gitmiş.
Arzulasan bile bu seni sadece
Sigarayı söndüreyim de bari. Yushin-san. Öyle bir imparator varmış meğerse. Ben onu sonradan öğrendim. Haydarinna rinna rinna rinanay. Kufra da öldü. Allah rahmet eylesin. İyi çocuktu be. O üç kişi öldüler. Ben bu kulenin altının hepsini alırım o zaman. Ne çıkıyorum? Daha bozulma tırpan çıkacağız. Yetmez gerçi ama olsun. Alacağız tabi. Yapıştır yapıştır. Kuleyi bile alırım gibi gözüküyor. Zor alırım.
Tıpkı hiçbir
Avcun yalarsın. Ha, burada bekleyeyim.
Oğlum ne zaman geldiniz lan siz buralara? Vicdansızlar. Ulan her bir şeyi de kullandık ha. Adamlara bak, ölüyü diri sıra bize gelmiş ya. Yardım ediyorum sana kardeşim. Niye kızıyorsun bana? Kalkanımız da yok lan. Girmesek buraya iyiydi ama. Herkes ne yapıyor lan bu midde? Ben de gideyim bir midde.
Korku insan... Aç yapraklarını.
Kaçırdık. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm.
Gerek yok Hanabi.
Vermem lan size o kuleyi. Beyler hiç yanıma gelme, tamam mı? Sakın gelme, Allah korusun. Allah muhafaza. Yardım falan edersin bana, bir şey olur. Şurada kule alırız. Ay, hiç gerek yok kanka öyle şeylere.
Asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Haydi gidelim haydi haydi o gidelim haydi haydi gidelim haydi daha kara yemişsin. Gıcıklık değil mi lan? Kalkan da var ya, gidiyorum nasıl olsa. Kuleyi yıkamayız tabi de. Niyeyse böyle bir kıllı var bunun. Iska.
Kızının gücüyle yüzleş.
Oo, her bir şey attılar ya. Ben gitmem buradan.
Hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Satmam kulemi. 0 0 0. Çok şeyli oynuyorum. İstikrarlı oynuyorum ya. Yushin Shan. Oo, adam bütün şeyler almış ya. Kule de yok. Oo.
Ama olmaz ki bu kadar da ya. Hem kuleyi almamışsınız.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Artık daha iyi anlıyorum.
Oh.
Kurtul şu takıntılarından.
Heh. Gördün mü şimdi?
Aceleye gerek yok.
Ya Allah, bismillah. Hadi ulti, hadi koçum benim.
Savunma zamanı geldi.
Oğlum açık oynayın lan. Açık. Açık oynasanız oynayacağız sizin. Alacağız. Dyrroth mu geliyor karşıdan? Kalkanımız yok ama gireriz. Burayı yıkmadıysa. Oho, Dyrroth da kastırmışlar muhtemelen. Of of of, 5-1 oynuyor herif. <clears throat> Senin gibi tankım ben. Ta! Vermediğimiz kule yok, yerle yeksan oldu. İkisi birden gitti, şuraya bak ya.
Kabuslara teslim olma.
Haberlere bakalım şimdi kim var?
Ne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Link. Nana Fanny alacaktı, bırakmadılar.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Eh koçum be. Aslanım benim be. Bir işe yaradın yok senin. Ben alayım bunu. Sağ ol, teşekkür ederim. Bir alt ettin de yok zaten. Görüntü verin.
Çiçek açmak için
Hepsi ölmüşler ya. Ehe. Komik şey.
Kurtul şu
Dyrroth gelirse öpülürüz orada. Girme, girme. Kimse yok.
Bana bak bana. Malabadi köprüsü. Malabadi köprüsü.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Of of, o kadar vuruyorum kimse yok ya.
Watashi ni kago.
Ya bu takımlar nereden denk geliyor bize ya?
Sadece kazanmaya
Çıkamayız ki. Tankımız zaten rahmetli maşallah.
Watashi ni kago.
La gelsene gerizekalı. Ya beyinsiz, yemin ediyorum beyinsiz ya. Andaval ya. Ha, tek başına girersin oraya da gerizekalı. Tam bir mal ya. Aha bir tane daha mal. Alıştık bu mallara ya. Oğlum siz iyi değilsiniz. Bunlar mal. Yani iyiyiz falan diye hava atıyorsanız hiç öyle bir şey yok yani.
Kamiya wa.
Minyonsuz kuleyi mi kesmeye çalışıyor bunlar da? Bunlar da ayrı bir salak. Haydarinna rinna rinna rinanay.
Sen de soldun. Sen de kırılacaksın.
Dur aga dur.
Boşa direniyorsun.
Heh, gördün mü şimdi gününü? Tabii bizde ölen daha çok her zamanki gibi.
Kızılın gücüyle yüzleş. Aç yapraklarını.
Ah ulti gelmedi, gelse.
Watashi ni kago.
Bilsem ki öleceğim. Hadi be. Gitmiş durmuşlar abi, şuraya bak. 1-8 link. 9 0 9. Neydi bu tankın ismi? Belerik. Baba 110'un hareketlere bak. Ya Link git oradan işte. Oğlum uçta git, minyon it bari, bir şey yap.
Tsuki ga kirei ne.
Bu da 110. Ha. Dairot ne yapmış? 15-1 oynuyor herifler. Oğlum biz bu herifi kesebilir miyiz lan?
Uf, minyona bak. Allah bereket versin be.
Evlatlarımın neye layık olduğumu biliyor.
Kim ittirdiyse Allah razı olsun ya. Aha. Ölümsüzlüğüne tüküreyim senin. Ver abi ver, bu kadar malla uğraşamam ben ya. Bir kule ben almışım, başka da kimse yok. Sur da vermiyorlar bak. Baba çok iyi oynuyorlar ya global arkadaşlar. Oğlum klasik zaten ya. Verin de gitsin işte. Ne uğraşıyorsun? 17-38.
Kamiyawa.
17'nin 2 katı 34, ondan bile fazla ölmüşüz daha. Bunlar da lord almışlar ya. Aha. Kaçırdık yine.
Kaybedemem.
Nasıl kaçtı adam ya? He, nana tutarsın sen şimdi o kuleyi değil mi? Oo, nanaya bak sen. Vay vay vay. Adamlar ölmüyor daha. Alo. Ya sabır ya selamet ya. Ya sabır ya selamet. 3-5-6 ile MVP olduk, şuraya bak ya. Kadıköy 51. Oho. İlçe şeyi daha. Gerçi Kadıköy nüfusu 3 milyon lan. Dostlar, maç yapmak isteyenler kanalıma abone olup yazabilir. Takip edip ID'imden. Ama bilgi vermeniz lazım. Çünkü her takibe geri dönüş yapmıyorum. Öyle olsa binlerce arkadaşım olurdu şimdiye kadar. Öyle işte. <coughs>